Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle voleybol arena oynuyorum. Sesini birazcık kısalım ki benim sesim gelsin ve telif yemeyelim diye. Aç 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 aç. Şapka gelmiş galiba. Bak kuşan. Bence böyle çok yakıştım. Sizin fikriniz ne hiç bilmiyorum. Bilemem de. Şundan bir tur oynayalım. Birazcık şundan, birazcık bundan. Birazcık ondan, birazcık bir tutam ondan, bir tutam bundan. Ama biz 19'uz. Şimdi o 20. Bu haksızlık değil mi? Oyunu yapan kişiye sesleniyorum. Bir de top ondan başlıyor. Neyse arkadaşlar. Bizim için sıkıntı yok. Mızıkçılık yok. Hemen kendini yaktı. Al sana. Kendini attı yine. Yine kendini attı. Arkadaşlar acaba bu nereli? Bunu yenelim ya. Biz belki Amerikalı. Arkadaşlar yenemezsem dislike gelsin. Kendime dislike istiyorum. Tamam, bir golden sıkıntı çıkmaz inşallah. Atamaması lazım. At sen bana bir. <laughs> Kurtaramadı. Popstar, popstar, popstar. Ezenel'den kapstar. Neyse arkadaşlar. Yeneceğiz ve 600 liramızı alacağız. Yani normalde 300 lira aslında o. Şu anda bize yetişmesi imkansız. Topa yetişemedim. Yoksa atabilirdim arkadaşlar. Hadi son bir sayı yer misin? Uy! Ama atmıştım ya. Neyse. Hadi neyse neyse. Hadi hadi neyse neyse. Şimdi arkadaşlar girdik London karta, Londra kortuna. Oo. Zehirli gaz yok, merak etme.
Benden başlasın lütfen. Sü benden. İspanya. İspanya'da kim vardı? Dur, İspanyalı birini, bir tane futbolcuyu çok seviyordum ben. Yok, o Portekizli Ronaldo'ydu be. Burada da Portekiz'le alakalı birisi. Portekiz gelirse yenilelim mi? Portekiz gelirse yenilelim lütfen. Portekiz gelirse yenilelim işte. Ama Ronaldo İspanya'da da oynadı. İyi. Çubao. Hinyaku. Arkadaşlar değişik değişik ninja sesleri çıkartabilirim. Lütfen ne yapıyor bu çocuk <laughs> demeyin. Özür dilerim. Ben burada yokum. Hem ben burada yokum. <laughs> Ben burada yokum ya. Hayır, kendi işimi zorlaştırdım. Ben ne yaptım? Ateşli bir top gönderdik oralara. Ateşli bir top gönderdik oralara. Ne diyorum ya ben? Aa, bilerek yedi. Bilerek yiyor. Ama az öncekini ben attım. Arkadaşlar bir tane bir golü bizim için bilerek yedi. Allah razı olsun. Ne diyelim? Çok popülerim işte yani. Popülerim ben. Popüler. Popüler. Şimdi arkadaşlar neyse devam edelim şimdi. Şu reklamı bir geçebilir miyiz? Reklam istemiyorum. Reklam vermek istemiyorum. Kesmeyi bilmiyorum. Montajla video sıkıştırım. Arkadaşlar kesmeyi bilmiyorum ki ben. Video birleştirmeyi biliyorum. Ama öğreneceğim kesmeyi. Ücretsiz para. Bana para ver. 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 Aa, durun arkadaşlar, bir karakter satın alalım biz şimdi. Ücretini ödeyeceğiz. Ver. Satın aldık. Ne oldu? Aa. Arkadaşlar bununla bir tur oynayalım mı? Şimdi bir bakalım. Bir deneyelim. Bir basit turamıza sokalım karakterimizi. Veya durun. Ah, girdi bile. Tüh ya.
Diri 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 diri. Huya. Bataka kaka. Miyahu. Bitti başı. Dirasu dapati ba porobata. Hiya. Uta patata. Uta ba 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 bo ba di ba ba. Badi badi ba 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 badi badi ba. Voleybol maçında gerekirse ayak var diye biliyordum. Neden burada ayak işareti yok? Bir manşet. Ondan da bir manşet. Adamım benim. Uy ya, ama adamım adamım. Ama bak sen Rusmuşsun. Adamım benim. Sen ama Rus vatandaşlarının aslında bir suçu yok ki. Ba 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 bi bi ba ba ra bi bi ba ba bi ba ba bi ba ba bi ba bi ba bi. Mbappe Pepe Mbappe Pepe Pepe Mbappe Kylian Mbappe. Neyse arkadaşlar. Ben boş boş şarkılar söylerken adam şimdi bir sayı atacak. Göreceğiz günümüzü. Ay, yedik mi yemedik. Bizim için önemli olan nasıl yedik yemedik. Bizim için önemli olan yedik mi? Ama ben oraya manşet koymuştum. Bilerek atmadı. Arkadaşlar Allah bana öyle bir şans verdi ki şu anda. Bu Mallory şanslıymış. Ama onunla oynamayacağım. Ben kazandım. Su. Seviye 6 olduk arkadaşlar. Donuk top veriyor. Mücevher veriyor. Yeni güçlerimiz varmış. Kaldır. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Kullan. Şimdi arkadaşlar ben bunu seviyorum en çok. Ve oyun ilk karakter olarak bunu veriyor. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Hapşırıp duruyorum nedense. Arkadaşlar bir şey yapıp şaka şaka ya. Neden bu menü? Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza giriyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar ben az önce şaka yaptım. Kendi kendine açılıp kapanmıyordu. Şakaydı o. Neyse bir girelim bakalım. Turumuza girelim arkadaşlar. Sesim... Neyse sesimi boş verin. Siz oyuna bakın. Benim sesim çok önemli değil. Adamın adı Haruto. Naruto. Anladınız mı? Neyse boş verin ya.
Bir bakalım bu da ne? Oo, çok güzel. Aa, bak adamın da özel gücü var. Şöyle bir. Hıyya, hunna manni. Hayya. Atalım. Hayır. Bana bunu yapamazsın. Beni yenme. Ha, Japon. Ne haber amca? Ne haber abi? Ne diyeyim ben sana abi? Abi. Abi abi ama yedin abi. Abiciğim. Hayır. Haruto. Hayır. Tamam. Haruto. Hayır. Hayırdır. Hayır hayırdır. Hayırdır. Hayır hayırdır. Hayır hayırdır. Ne diyorum ya ben? Lan ben az önce arkadaşlar buna bastım böyle yaptı. Buna bastım böyle yaptı. Dur coşma. Hayır arkadaşlar, bir sayı yersem biterim bu arada. Top kaldı. Top az önce donuyordu. Şimdi de yanıyor bu. Az son saniye bir 5 yaptık. Üzülme Naruto abim. Ah, Naruto abimi de üzdük ama. Ah Naruto abim. Ne üzüyorsun kendini, üzme. Naruto abi. Üzülme. Ah be Naruto. Son bir turumuzu oynayalım değil mi ama? Hazırız. Oo, adamın kıya. Adam Portekizli ya ama ben şimdi bu adamı yenemem ki. Adam Portekizli ama. Yenersem like atın. Ama adam Portekizli, çok üzdü beni o. Tüh. Adam Portekizli. Ronaldo var orada. Ben Ronaldo'yu çok seviyordum. Cristiano Ronaldo'ydu. Ben onu çok seviyordum. O çok iyi futbol oynuyordu. Benden bile iyi oynuyordu. Benden bile iyi oynuyordu ya adam. Şaka ya, ben zaten neyim ki? Ronaldo benden iyi oynamasın. Messi değilim ben, merak etmeyin. Gizlice Messi yani ben gizlice Türkçe öğrenip Messi taklidi falan yapmaya çalışmıyorum. Messi değilim. Türkçe zaten biliyordum yani. Bakın zaten yani gizlice Türkçe öğrenip Ronaldo ile kapışmaya <laughs> çalışmıyordum arkadaşlar. Merak etmeyin, Messi değilim yani. İçiniz rahat olsun.
Şimdi bu YouTuber acaba Messi mi diyeceksiniz. 3-1 yenelim. Hadi be. Hoppare. Ya! Bir sayı daha, adam kendi kendine atıyor. Kendi kendine atıyor. Samina. Samina. Ben kazandım. Yine ben kazandım. Allah'ım. Görüşürüz arkadaşlar.